Merhaba. Şirin ve burçlar alemine hoş geldiniz. <laughs>
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Balık burcu. Ah sana ne desem bilmiyorum ki. Saf mısın? Salak mısın? Yüz yıl yaşasa olgunlaşacağına daha da bir çocuklaşır bu. Pencere buğulansa duygulanıp ağlayabilir. Dünyada sadece kendisinin anlayabileceği espriler vardır.
Veda zamanı. Tinky Winky, Dipsy, La La, Po.
Balık işte. Adı üstünde eşittir balık. Sazan falan diye çeşitleri vardır bunların. Her şeye atlamalarıyla ünlüdürler. Bir de sanki hiç olumsuz huyu yokmuş gibi bir kuru inadı vardır ki. Tam bir karın ağrısı, baş belasıdır.
Tövbe yarabbim, ben sana ambulans arama diyorum. Bak bu tanıdığımız adam. Burada ne anasının amı kendini senin de iki üç kere atıyor buraya.
Kaç metreden düştü adam? İyi misin
Bunun huyuna suyuna git, sonra canın ne istiyorsa yaptır buna. Ama bana sorarsan kendin yap daha iyi. Küçük şeylerden mutlu olsa da o taboka morali bozulabilir. Salağın tekidir. Ensesine vur, lokmasını al. Bir dene, bak çok matrak oluyor. Alıyorsun lokmasını, anlamıyor. Ah zavallı, daha ne yapsındır ki? Bunun bindiği gemi batar, tuttuğu dal kırılır.
Gusülsüz gezmiyor değil mi sen?
Yok vallahi babaanne, altı saatte bir tazeliyor.
Anılarla yaşamaya bayılır. Geçmişinden asla sıyrılamaz. İdeal mesleği kadılıktır. Asla hak yemez. Estetiğe düşkündür. Üzerinde tarçın yoksa sahlep bile içmez. Wow. Maşallah hayal gücü pek gelişmiştir. Sürekli F B I'dan ya da C I A'dan birilerinin peşinde olduğunu düşüne düşüne kafayı yiyen balık çoktur. Öyle lider olmak gibi bir kaygısı yoktur. Kıyıda, köşede kendine bir yer bulsun yeter. Bünyeleri görücü usulü ilerlemeye yatkındır.
Ana, Allah'ını seversen benim için karıya iyi bak. Ana mümkünse bıyıkları bir de sakalları olmasın.
Ana kurban olayım.
Yaşamı boyunca kolay yoldan para bulmayı hayal eder.
Para varsa işin içinde anarşist de olurum, komünist de olurum, feminist de olurum, satanist de olurum anasını satayım.
Zaten uyumadığı anlarda çok az istisnai durum dışında genelde hayal kuruyordur. Hayalperesttir.
Canım ne çekti biliyor musun? Ne çekti? Yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz gibi gelsin.
Ama romantik salıya aşık değildir. Sevgilisi şiir okurken dayanamayıp adamın ağzına gülebilir. <laughs> Ay! İnsanın bunu düşünürken bile içi daralır. Hayatta zaman zaman önüne çıkan fırsatları bir türlü değerlendiremeyen beceriksizin tekidir. Herhangi bir şeye bile hemen sevinebilir. Ama asla mutlu olmaz. Şahsiyetsiz, karamsar, olsa da olur ama olmasa acaba daha mı iyi olurdu dedirten tuhaf insanın tekidir. <laughs>